Merhabalar arkadaşlar ve yarın on bir Aralık günü için benim tarot fal yorumumuzu burçlara yönelik bakıyoruz. Bakalım burçlara ne gösterecek bize tarot. Koç burcunda başlıyoruz. on bir Aralık. Düşünceli bir gün. Eskiler düşüneceksiniz, eskileri. Belki doktora gidebilirsiniz. Bakın, doktora gidebilirsiniz. Biraz böyle nasıl diyeyim, çok mutlu da değilsiniz. Biraz huzurlu çünkü eskileri, anıları hatırlıyorsunuz. Ve doktor ziyaret, doktor veya hukuk, hukuk veya bankacı, pardon, sadece doktor değil. Ve boğalar, boğalara bakalım. Ev, mutluluk, saadet, para. Ev alma kararı verebilirsiniz. Araba alma kararı verebilirsiniz. Eve bir para gelebilir. Size daha doğru. Ve ikizler. İkizler yıldız, yıldızlar, yıldızlar. Aa, çok güzel bir gün. Aa, kendini mutlu edeceksiniz yarın. Mutluluk size doğru yıldız gibi düşüyor. Mutluluk, dilek, dilek oluyor. Ve yengeçler, yengeçler. Biraz kurnazlık e, yapmanız gerekiyor bir gün. Aşk konusunda biraz kurnaz olacaksınız. Yengeçler hiç kurnaz değilsiniz. Azıcık bir kurnaz olun. Yani aşk konusunda bir kurnaz olması gerekecek sizin için. Ve aslanlar, aslanlara bakalım. Hasat zamanı. Ektiğini biçeceksiniz. Çok önemli bir haberler söz konusu ve kararlar. Ektiğini biçip de bir karara varıyorlar aslanlar. Çok önemli bir karar. Karar zamanı. Ve başaklar. Hı hı. Başaklar sağlığa dikkat ediniz. İş konusunda gelişmeler söz konusu. Sağlığa dikkat ediniz lütfen. Ve teraziler, teraziler. Ay aşk, aşk, aşk. Aşk başlıyor terazilerde. Uzun süre beklediğiniz aşk başlıyor. Sanki bir şeyler ilerlemiyordu artık. İlerleme zamanı teraziler. İlerlemeye başlıyor. Ve akrepler, akrepler. Yuva, mutluluk, saadet, huzur, aşk. Dünya sizin olacak. Mutluluk. En güzel kartlardan birisi. Yani, yani süper, ne diyeyim. Mutlu, mutlu bir gün akrepler için. Ve yaylar. Yaylar dileğiniz oluyor. İş ilgili, iş veya para. Kadersel bir gün, çok önemli bir gün. Dilek olma zamanı. Kaderinizde yazılı bir gün. Unutmayacaksınız yarını yaylar. Ve ulaklar. Ay dileğiniz oluyor, çok önemli bir haber var ulaklara. O kadar mutlu olacaksınız ki, o kadar yıldız gibi parlayacaksınız ulaklar. Ama ha, şey aşk ilgili değil. Haber, para ve iş ilgili. Ve kovalar.
Kovalar bir aşk mı başlıyorsunuz? Allah Allah, bakın bir aşk, evet kovalar bir aşk başlangıcı. Hediye, aşk, teklif, çıkma teklifi kovalara. Ve balıklar, balıklar çok güçlü bir gün, kuvvetli bir gün sizin için. Wow, çok kuvvetli, güçlü biri olacaksınız, sağlıklı ve çok büyük bir başarı söz konusu iş konularda. Mutluluklar diliyorum, iyi günler diliyorum.